Bomba bölgelerini koru.
Ya çek şu önümden ya. Ya kardeşim ne bok yeme önüme giriyorsun ya. Bok var önüme gir bok.
Gladio kazandı.
Oğlum koştuğum ya dana görmedi mi beni mal.
Bomba bölgelerini koru.
Eğim koymuşum amına koyayım, önüme girdi beni vurdu. Eğim de ona da vurdu ya. Ben arkadayım, ben öldüm ama. Ben anlamadım.
Ya benim taktik, <laughs> benim taktiğim nasıl smoke
Aferin sana. Kulak baylan toplayalım. Dört kaldı zaten.
Çamaşır onu nasıl vuruş lan çamaşır. Bizim adam ölecek kanka, yüzde yüz info. Tamam baltaya böyle.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Kapı çıkacağım siz bas şey için.
Adamlar da dört.
Kısa çık.
Adamlar da dört kaldı dayı.
Helal lan sana.
Böyle korktular. Kime kaldığını. Ya nasıl ya?
Kapı vurdum.
Ya nasıl?
Oğlum ben çok sağlam oldu piç.
Adamlar herhalde amına. Bin verdim monitörle. Altı şerz olacağım ya.
Abi bu nasıl bir tarama, bu nasıl bir taraması ya?
Gladio kazandı.
Resmen öldürmemek için elinden geleni yapıyor ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ama yavaş tarasana hayvan.
Baksana ne kadar uzak atıyor bize amına koyayım. Buradan aç beden. Adamın bombasına da her türlü oturuyorsun zaten.
Hemen H S.
Geri Çamaşırı yine yatırdı.
Hı. Gri. H S gri. Oğlum. Adam H S gri ya. Kaç nasıl silah?
Gladio kazandı.
Ya alttan dedim çamaşır geçerler. Kollayayım bir de mal geçti.
Bomba bölgelerini koru.
Helal o silah var öyle.
R S bir.
Bot silahı gibi olmuş.
Sen de oyna amına koyayım. Falan.
Gri gri H S gri.
Abicim yani ne var? Nasıl bir vuruş ya?
Gladio kazandı.
Ulan adam bir tane mermi atamıyorum ya. Bir tane silah mermisi atamıyorum ya.
Bomba bölgelerini koru.
Sniper aim'im hiç yok amına adamla vuramıyorum ki.
Ben kanser oldum ya. Ulan adamın kafası gözüküyor. Üç tane body attım herife ya. Ne kodumun oyunu ya.
Yok demek ki.
Gladio kazandı.
Abi bomba kapıya mo atıyorum yemiyor lan bombayı, nasıl oluyor ya?
Bomba bölgelerini koru.
Nasıl doşluyor bombayı ben anlamadım ki.
Oğlum adamın zaten kafası gözüküyor. Üç tane body yedi herif ya. Üç tane vurdum. Üçü de karnına gitti. Demek ki ölmedi ama. Belki de ayağına gitti. Ben kafayı
Nerede?
Çöpte ya. Kapat kapat.
Amına koyayım adamı son anda gördüm amına ya.
Zula kazandı.
Demiyor ki amına kodumun oğlu. Öldü de info vermiyor.
Bomba bölgelerini koru.
Allah'ım yarabbim.
Canı bir olmasa da yarak vurdu bana.
Info vermiyor ki. Verse vuracağım. Kapat.
Çamaşır su su. Su at.
Oldu. Nasıl ölmüyor?
H S öldü.
Çamaşır baksana.
Tamam ben aldım Ente.
Altta birini vurdu. Çamaşırda.
Tamam o zaman. Hiç bilmiyorum.
Zula kazandı.
Adamlar çamaşır koşup tente atlıyor. Çamaşır koşup tente atlıyor.
Bomba bölgelerini koru.
Vallahi hiç fark etmez. Orospu çocuğu yazdım. Mal gösteriyor ya. Ya. Ölmüyor abi.
Kanka smoke'tan bir şey görmüyor ki ya. Tamam.
Ama ya.
Gladio kazandı.
Oğlum bana güleceğine oyna.
Kanka bu bu ne amına koyayım? Ne yapayım? Adam çıktı tak diye vurdu beni. <laughs> He? Odaklanamadım ama.
Bombayı kur ve patlat.
Ya atlayayım alttan bakayım dedim. Ölmez dedim, öldü. Ya sabır ya.
Ev, ev getiriyor.
Gördük zaten. Var mı gördük.
Lan dur oğlum ya. Şunu atsana atlıyor.
Çamaşır yedi.
Hadi oğlum ya. Ha, suyu saldım sana ya.
Zaten vuracak gibi. Ama sanki bir tane daha. Sayda vurdum.
Sana bir yerden sıktım ama. Ha sarıda mı gride mi? Oğlum sarıda sarıda.
Zula kazandı.
Dördünü de vurdum.
Lan nerede oğlum anlamadım.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum adam bana smoke atıyor, gidiyor çamaşır bakıyor. <laughs> Çamaşır atarken smoke'tan çıktım, vurdum onu. Yemiyor Sait.
On oğlum.
Çekil geri geri çekil.
Canım sekiz kaldı ya. Bir bomba.
Onu vurdum altında. Abi bizimki de vurdu, giriyor mu? Biri çamaşırda, biri de A site'da.
Gel.
A site biri. Diğeri de çamaşır. Çamaşır. Hele.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Burada da bak ilk iki oynuyor. Biz de ikimiz oynarsak belki alırız. İkisi kötü oynuyor. Bizim de zor. Tamam. Sağ ol. Site geliyor. Aa. Çamaşır kapatıyor.
Helal. Atladı atladı.
Çıksa bunlar. Alttan oynadı.
Ulan canım biri kaldı ya. Helal.
Zula kazandı.
Oğlum bana tabanca bir yerden tek tek yedim lan. Nereden vurdu beni acaba?
Bombayı kur ve patlat.
Kimse de gör.
Oğlum kardeş alamadığımız eli burada aldık lan. altı iki. Evet, altı iki mi ne kadar? altı üç o zaman düştük.
Site yemedi gene.
Benden de.
O site yemedi, ben bir dahakine kapı çıkacağım ya. Adamlar site yemiyor oyunu. <laughs> Kaç.
Böyle. Adamlar alta bomba atmaya alıştı ya. O anda verdik.
Allah.
Ne oluyor la?
Helal.
Abi gittim ama ya on canım kaldı.
Site var sanki.
Sağ gri var.
Ya ya ama ya. Say say say.
Nerede? Oğlum.
Gladio kazandı.
Kafası gözüküyor, atamıyorum kafayı.
Bombayı kur ve patlat.
Bir anda da alaydı iyiydi. Abi yemiyor ya.
Enes. Sait öldü. Bir tane daha var.
Çamaşır döndü.
B M R var altta.
Altta
Oğlum B M R var. Bir gelin daha. B M R kısa. Kısa orta. Bir bir kısa orta. Kapı kapı. Lan girsene kapıya sağda. Bu site'deydi. Site'deydi. Tamir.
ya.
Ya bunu ne var ya? Allah'a site diyorum. Kısa diyorum, adam hala mermi reload yapıyor bunu.
Bombayı kur ve patlat.
Ben gene kapıdan gireceğim. Bunlar kapı geç çıkıyorlar ya. Öyle round alırız.
Alttan basıyorum o zaman.
Bir kapıdan bomba bomba atladı. F bir. Eren bu kez iki kapı çekiyor. Anasını satayım ya.
Ben de çamaşır taradı ya.
İki kapı çıktı.
Araştıracak ya. Şansımız.
İşler anladılar amına gireceğimizi.
Nerede lan bu? En iyileri. Alt olabilir ya. Bizim base gelebilir.
Bomba kuruldu.
Oynuyor muydu lan bu? A F K olmaz.
Bilmiyorum kanka. Nereden bir yerden çıkabilir.
Aa site. Site, site. Yapma ama ya. Sakin ol da, gördün herifi.
Ne oldu? Ya dur şimdi çıkmayacağım ya. Benim işim vardı. Motorla işim var. Ben gezmeye gitmeyeceğim ki.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Sakin olsan alırdın onu da.
Mermi yemiyor değil. Gerizekalı mermiyi adam atmadım ki amına koyayım. Mermiyi anasının amına attım.
Çok az canı var ya. Canı az.
Ananın amını sikeyim senin lan orospu çocuğu. Gırtlağına sokayım ben. Ananı gırtlağına sokayım. Ananı şu an altında alayım.
Ya oğlum nasıl mermi biter senin ya?
Gladio kazandı.
Canı da yok. Vurdum o kadar.
Bombayı kur ve patlat.
Yedi mi sen? Ben nasıl?
Ha.
Oğlum oha be. Benden ne yedi? Ölmüyor ya. Sadece yüz canı var. Ben öldüm Eren. Canım dört.
Birim benim.
Anam kapıdan deldi beni ya. Geldi lan. Anasını sikeyim. Nasıl geldi? Şey. Çamaşır çamaşır.
Helal.
Zula kazandı.
Adamlar şimdi sikecek bizi.
Bombayı kur ve patlat.
Ben sikmişim herif ya. Çok önemli mi? Altı vurması lazım birincilerini ki beni geçsin. Tek round var.
Gene yemedi. Bu saat abi bu saat çıkıyor, çıkmıyor.
Dışarı yedi. O da yedi. Çamaşırın canı az. Amına koyayım ya. Oğlum sen de alta gel. Hepimiz alta inelim.
Abi canlar bir kalıyor, ölmüyorlar ya. Ben vuramıyorum. Nereden vurdu lan o?
Alt ya.
Ha buraya nereye gitti? Piç burada bir yerde.
Süren yok. Süren bitti. Çamaşır gitti. Ölme la ölme. Oradan gelecek.
Gladio kazandı. Maçı kaybettin.